Evet arkadaşlar, son tekrarda bu sefer çokgenler ile ilgili daha önceki yıllarda çıkmış soruların çözümlerine geçiyoruz. Hemen ilk soruma geçiyorum. A, B, C, D, E bir beşgen. Sırasıyla açılar 120, 110, 140, 100 ve X açısı kaç derecedir diyor. Beşgenin iç açıları toplamını biliyoruz. 540'tı. 540 olduğunu biliyorduk beşgenin iç açıları toplamını. Buradan hepsinin toplamı, yani x artı 120 artı 110 artı 140 artı 100 eşittir 540 şeklinde bir eşitleme yapıyoruz. Yani buradan x artı 470 eşittir 540. X de eşittir buradan eksi olarak geçer, 70 derece bulunur. Yani doğru cevabım D şıkkı. Evet, bir başka sorumuza geçiyorum hemen. Aşağıda verilmiş düzgün bir dokuzgen var. Düzgün dokuzgende diyor O noktası diyor dokuzgenin köşelerinden geçen çemberin merkezi olduğuna göre EOC açısının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi bakın. Bir çember merkezi olduğuna göre düzgün dokuzgenden de böyle köşelere teğet bir çember oluşur. 360 derecedir toplam bütün açı merkezdeki. Bunu 9'a bölersem, çünkü dokuzgen olduğu için her bir yayın uzunluğunun 40 derece olduğunu görürüm. Dolayısıyla bu iki yayı gören istenen şu açı bir merkez açı olduğu için gördüğü yaylar kadardır mesafesi ve 80 derecedir. Yani doğru cevabım D şıkkı. Evet, daha önce TYT'de çıkmış bir soruyla karşınızdayım bu sefer. Bir düzgün beşgen var. Düzgün beşgende köşegen uzunluğunun bir kenar uzunluğuna oranı 1 artı kök 5 bölü 2. Yani diyor ki EC uzunluğunun ED uzunluğuna oranı 1 artı kök 5 bölü 2 olduğu söylenmiş. Bunu yazdık kenara. Burada EF ile FC birbirlerine eşit. AB uzunluğu 4 ve X uzunluğu DF olarak verilmiş. Buna göre X kare kaçtır diyor. Tabi buradan hemen oranlamadan EC uzunluğunu <coughs> 2 parantezinde 1 artı kök 5 olarak bulabiliyoruz. <coughs> EF ise bunun yarısı kadar olduğundan dolayı, yani EC'nin yarısı kadar olduğu için 1 artı kök 5 olarak karşıma çıkıyor. EDF dik üçgeninde ise, yani DEF diyelim biz buna, DEF dik üçgeninde burada ED'nin karesi eşittir EF'nin karesi artı DF uzunluğunun karesi şeklinde Pisagor bağıntısını uygularsak 4'ün karesi eşittir 1 artı kök 5'in karesi artı DF uzunluğunun karesi şeklinde, yani DF uzunluğu dediğimiz x kare dersek sonuç olarak işlemim 10 eksi 2 kök 5 olarak bulunur ve doğru cevabım C şıkkıdır. Bir başka çokgen sorum ise şöyle. ABCD bir düz, DF bir düzgün altıgen, AL LB'ye eşit olarak verilmiş. Buna göre BC uzunluğu 4, DK uzunluğu 3 ve X uzunluğu nedir deniyor. Şimdi bakın, her bir kenar uzunluğu 4 4 verildiğine göre şöyle şunu uzattığımda 120 30 30 üçgeni elde edilir. Çünkü düzgün altıgenin bir iç açısı 120 olduğu için ikizkenar olduğundan 30'ar derecedir bunlar. Dolayısıyla şu uzunluğun ben 4 kök 3 olduğunu bulurum. Yine buradan şöyle bir 90 derece çekersem bu uzunluğu 1 1 ayırır. Aynı zamanda burası da 4 kök 3 olduğu için kırmızı belirttiğim dik üçgende, bakın şurası kırmızı belirttiğim dik üçgende x kare eşittir 4 kök 3'ün karesi artı 1'in karesi şeklinde yazarsak o da eşittir 48 artı 1, yani x kare eşittir 49 olup x uzunluğu buradan 7 birim çıkar. Yani doğru cevabım E şıkkıdır. Evet arkadaşlar, bu sefer düzgün bir sekizgen sorusu var. Kenar uzunlukları birer birim olarak verilmiş düzgün sekizgenin biçimde karton şeklindeki diyor 4 köşegeni çizildikten sonra ortadaki parçalar kesilip atılıyor. Buna göre kalan kartonun alanı kaç birim karedir? Şimdi bakın, burada şöyle bir işlem yapacağım. Şöyle şurayı birleştirdiğimde bu tam buradan geçmek zorunda. Ve bunu da böyle birleştirdiğimde tam böyle bu şekilde olur. Burada bir 45 45 90 dik üçgeni elde edilir. 45 45 90. Yine aynı şekilde bakın, bunu da böyle birleştirirsem buradan geçmek zorundadır. Yine şu alana ben kırmızıyla göstereyim. A diyorum. Aynı şekilde aşağıdaki şekli de şöyle çekersem bu alanda A'dır.
Bu alanda A'dır. Bu alanda A'dır. Geriye kalan dik üçgenler ise bunlar ise B olarak karşıma çıkar bakın. B olarak karşıma çıkar bunlar da. Yani size belirttiğim durum A alanını hemen söyleyeyim. A alanı 1 çarpı 1 bölü kök 2. B alanı ise 1 bölü kök 2 çarpı 1 bölü kök 2 bölü 2, yani çarpı 1 bölü 2'den o da 1 bölü 4'tür. Dolayısıyla 4A artı 4B eşittir 4 parantezinde 1 bölü kök 2 artı 1 bölü 4 olacağından o da 2 kök 2 artı 1 şeklinde istenen alan bulunur ve doğru cevabım A şıkkıdır. Bir başka çokgen sorusuyla karşınızdayım. Yine önceki yıllarda çıkmış. Hemen soruma bakıyorum. Şekilde A, B, C, D, E düzgün beşgende K ve L noktaları sırasıyla A, B ve D, E parçalarının D, A parçalarının orta noktaları. Buna göre soru işareti yani L, K, B açısının ölçüsü kaç derecedir? Bakın burada D ile B'yi birleştirdiğimde burada bir orta taban gibi gözüküyor. Yani bunlar birbirlerine paraleldir. Paralel olduğu için düzgün beşgende bir iç açı 108 dereceydi. Her bir açıda 36 36 şeklindeydi. Dolayısıyla bakın bu açının 108'den 36'yı çıkarttığımda 72 derece olduğunu görürüm. Yöndeş olduğu için bu açı da bakın 72 derecedir. Ve bu iki açının toplamı 180 olduğu için yani 180'den 72'yi çıkarttığım an 108 derece olarak karşıma çıkıyor benden istenen açı. Yani doğru cevabım B şıkkı. Evet arkadaşlar, bir düzgün altıgen sorusuyla karşınızdayım bu sefer. A, B, C, D, F düzgün altıgen, A, B, G, H kare. Buna göre X kaç derecedir deniyor. Bakın hemen şuradan ABE açısı ABC açısının yarısı kadardır. ABC'nin yarısı kadardır. Düzgün altıgende bir iç açı 180 derece olduğu için 120 derece olduğu için 120 bölü 2 yani 60 derece olarak karşıma çıkar. Aynı şekilde BAG açısı da bakın BAG açısı da 90 derecenin yarısıdır. O da 45 derecedir. Dolayısıyla istenen x açısı Burada ABE ile BAG açılarının toplamı kadar olmak zorunda. Yani 60 artı 45 o da eşittir 105 derece. Yani doğru cevabım E şıkkıdır. Evet arkadaşlar, bu sefer düzgün beşgen sorusuyla karşınızdayım. Şekilde A, B, C, D, E düzgün beşgeninde F, G, H noktaları bulundukları kenarların orta noktaları. Buna göre diyor X yani GHF üçgeni açısı kaç derecedir diye bahsediyor. Düzgün beşgen olduğuna göre iç açıları toplamı 540'tı. Her bir iç açısı da 108'di. Bakın bulundukları kenarların orta noktaları dediğine göre burası ile burası birbirlerine paralel olmak zorundadır. Dolayısıyla iç ters açı olduğu için buradaki x açısıyla bu açı aynıdır. Ve aynı şekilde ikizkenar olduğu için burası da aynıdır. Yani 2x artı 108 eşittir 180 derece olup 2x buradan 72 olur ve x açısı 36 derece olarak karşıma çıkar. Yani doğru cevabım D şıkkı. Evet arkadaşlar, TYT'de çıkmış daha önce bir soru var. Hemen sorunun çözümüne geçiyoruz. Bir eşkenar üçgenin her bir kenarı üzerine o kenarı eşit parçaya ayıracak şekilde ikişer nokta belirleniyor. Sonra noktaların tamamını köşe kabul eden düzgün altıgen oluşturuluyor. Hemen şekli çiziyorum bakın. Bir eşkenar üçgen var. Eşit olarak ikişer nokta belirlemişiz. Şöyle. Burada bunları birleştirdiğimizde bir düzgün altıgen elde ediyorum ortada. Şimdi bunlara K, L, M, A, B, C, D, E, F diye isimler belirttik. Bunların her birine X ve X ve X olarak belirttik. Devam ediyorum. Ne diyor? Buna göre diyor bu altıgenin alanının eşkenar üçgenin alanının oranı nedir? Şimdi altıgenin alanı ne demiştik daha önce? Her bir eşkenar üçgenin 6 tane eşkenar üçgene ayrılıyordu. Yani x kare kök 3 bölü 4 çarpı 6 şeklindedir. Diğer ise büyük eşkenar üçgenin alanı ise 3x'in karesi çarpı kök 3 bölü 4 şeklindeydi. Demek ki ben bunları birbirlerine oranladığım takdirde şu 4'ler gider, kök 3'ler gider. 6x kare bölü 9x kare şeklinde karşıma çıkar ve 6'yı 3'e böldüm 2, 9'a 3'e böldüm 3. Yani cevabım 2 bölü 3 oranı karşıma çıkıyor. Yani doğru cevabım C şıkkı.
Evet arkadaşlar, bir başka çokgen sorusuyla yine karşınızdayım. Bu sefer aşağıda kenar uzunluğu 2 birim olan iki tane düzgün eş altıgen verilmiş. Eş dediğine göre her biri yani birbirleriyle aynı. Kesim noktaları bulundukları kenarların orta noktalarıymış. Buna göre AB uzunluğu ne kadardır diyor. A ile B'yi birleştirdiğimde tam buradan geçecek. Düzgün altıgenin bir iç açısı 120 ise bakın şöyle şurayı birleştirdiğimde burası 60, burası 60. Dolayısıyla bu bir eşkenar üçgen olmuş oluyor. Her bir kenar uzunluğu 1, 1, burası 2, burası 2, burası 2. Yani AB uzunluğunu bulmak için şu üçgende, bakın şu üçgende kosinüs teoremi uygulayacağım. AB'ye x dersem, yani x kare eşittir 2'nin karesi artı 5'in karesi eksi 2 çarpı 2 çarpı 5 çarpı kosinüs 120. Kosinüs 120'nin eksi 1 bölü 2 olduğunu biliyorum. Sadeleşir. Eksiler de birbirlerini götürür. Dolayısıyla x kare eşittir 4 artı 25 artı 10 şeklinde karşıma çıkar ve x kare eşittir 39 olup x yani AB uzunluğu buradan karekök 39 olarak bulunur. Yani doğru cevabım B şıkkı. Evet arkadaşlar, bir başka çokgen sorusuyla karşınızdayım. Bu sefer ne demiş? ABCDE düzgün beşgen, BDF, BFD eşkenar üçgen, X nedir diyor. Eşkenar üçgen olduğuna göre bu kenarlar birbirlerine eşit. Bunu biliyoruz. Aynı zamanda şöyle bir köşegen daha çekiyorum ben. Burada bir ikizkenar üçgen oluşturuyorum. ABE açısı, ABE açısı eşittir 180 eksi 108 bölü 2'den 36 derece çıkar. ABE ile burada CBD, yani bunlar da birbirlerine eşittir ve CBD, ABE bunlar da birbirlerine eşit. 36 36, ortası da 36'dır. 36. Şimdi devam ediyorum. Dolayısıyla EBD'nin de 36 olduğunu bulduk. Burada EBF açısı, bakın EBF açısı EBD ile DBF'nin toplamına eşit. Yani buradan 36 ile EBD açısı 36 ile DBF 60'ın toplamı 96 derece olarak bulunur.
Burada aynı zamanda EB ile BF de birbirlerine eşit olduğu için, EB ile BF birbirlerine eşit olduğu için istenen x açısı 180 eksi 96 bölü 2 şeklinde olur ve doğru cevabım 84 bölü 2'den 42 derece olarak bulunur. Yani doğru cevabım B şıkkı. Evet arkadaşlar, TYT'de çıkmış bir çokgen sorusuyla yine karşınızdayım. Düzgün sekizgen olarak verilmiş A, B, C, D, E, F, G, H. K, G, D'nin üzerinde AK ile GD birbirlerine dik olarak verilmiş. Buna göre GD bölü AK oranı nedir deniyor. Bir düzgün sekizgenin bir iç açısının ölçüsünün 135 derece olduğunu biliyoruz. Şu kenarda dursun. Daha sonra GD ile, bakın GD ile AB, GD ile FE birbirlerine paralel olduğu için burası 135 derece ise şu açının 45 derece olduğunu söyleyebiliriz. Yine devam edelim. FK ve GK uzunluklarını x diyelim. FK ve GK. Şöyle. Şurayı da uzattığım zaman buraya da x dedim. Devam ediyorum. Dolayısıyla burası kök 2x oluyor. Çünkü ikizkenar dik üçgen elde ettim. Devam ediyorum yine. GH ve KL. Gene bakın. Şöyle şuradan birleştirdiğimde burasının L olduğunu görüyoruz. Ve GH ve KL uzunlukları birbirlerine eşit olduğundan kök 2x kök 2x olur. Yine HL x'ti. Aynı şekilde AL de x'ti. Devam ediyorum. Bakın. GD bölü AK eşittir x artı x artı x kök 2 veya kök 2x bölü AK uzunluğu ise x artı x kök 2. Dolayısıyla x parantezine aldığımda 2 artı kök 2, alt tarafta da x parantezine aldığımda 1 artı kök 2. X'ler birbirlerini götürür. 2 artı kök 2 bölü 1 artı kök 2 şeklinde olur. Yine burada üst tarafı kök 2 parantezine alırsam kök 2 artı 1 bölü alt tarafta kök 2 artı 1'di. Bunlar birbirlerini götürür ve sonuç olarak birbirlerine, yani GD'nin AK'ya oranı kök 2 olarak bulunur. Doğru cevabım C şıkkı. Arkadaşlar bu sefer 2020 yılında AYT'de çıkmış bir çokgen sorusuyla karşınızdayız. Hemen sorunun çözümüne geçiyorum. Düzgün altıgen.
Kare ve bir düzgün bir kenarı düzgün altıgen kare ile ortak olan düzgün çokgen şekli çizilmek isteniyor. Buna göre çizilmek istenen düzgün çokgenin kenar sayısı kaçtır diyor. Düzgün altıgenin bir açısı 120 idi. Düzgün buradaki karenin de bir açısı 90 ve bu açıya da biz alfa diyelim. Dolayısıyla 120 artı 90 artı alfa eşittir 360 olacağından alfa açısı buradan 150 derece çıkar. Şimdi 150 derece çıktığına göre iç açı. Dış açı ne olacak buradan? Dış açı 30 derece. Dolayısıyla 360'ı ben 30'a böldüğüm takdirde 12 olarak buluyorum. Yani 12 kenarlı bir düzgün çokgenle karşılaşmış oluyorum. Çizebileceğim çokgen 12 kenarlı bir düzgün çokgen olup doğru cevabım B seçeneğidir. Evet arkadaşlar, bir başka ayt sorusuyla karşınızdayım. En kenarlı düzgün çokgenin diyor bir açısının ölçüsü bu şekilde hesaplanır diyor. Bir düzgün altıgen elde edilmiş buralardan şöyle kesilerek. Düzgün altıgen elde edildiğine göre bakın düzgün sonra ne demiş? Ki X altıgen şeklinde kağıt parçasının kırmızı renkli kenarlarına paralel doğru boyunca kesilerek tamam. 3 birim uzun düzgün altıgen elde ediliyor. Buna göre X nedir? X dediğimiz şey şurasıymış. Şimdi buradan bir düzgün altıgenin bir açısı 120 olduğuna göre buraları 60 ve 60'tır. Dolayısıyla bakın şöyle bir şekil elde ettim. Burası 60. Dolayısıyla şuradan bir 90 çekersem burasının 30 olduğunu görürüm. Bir kenar uzunluğu düzgün altıgenin 3 olduğuna göre burası x eksi 3 olarak karşıma çıkacak. Burasının bir birim olduğunu görüyorum. HC yani buradaki A, H ve C dik üçgeninden yararlanarak HC eşittir 3 eksi 1 bölü 2 yani 1 olarak görürüm. HC uzunluğunda 1 olarak görürüm. 30 derecenin karşısı 1 ise 90 derecenin karşısı olan x eksi 3'ün 2 olması gerektiğini söylüyorum. Dolayısıyla x buradan 5 olarak karşıma çıkıyor. Yani doğru cevabım D seçeneği. Evet, çokgenlerle ilgili bir başka tyt sorusuyla karşınızdayım. Hemen soruyu okuyorum. En kenarlı bir düzgün çokgenin bir açısının ölçüsü bu şekilde hesaplanıyor. Üçgen biçimindeki kağıt parçası şekildeki gibi kesikli çizgiler boyunca kesildikten sonra 3 tane parça çıkarılmış ve bir düzgün altıgen elde edilmiş. Buna göre çıkarılan üçgenlerin çevreleri toplamı 36. Yani toplam 3 tane eşkenar üçgen olduğuna göre 3 tane eşkenar üçgen. Her birinin kenar uzunluğu 12 ve her birinin pardon çevre uzunluğu 12 olup her birinin kenarları 4'er birim olur. 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4. Şimdi bunları gördük. Daha sonra ne soruyor? Altıgenin çevresi nedir? 4, 4, 4 olduğuna göre burada da her bir kenar uzunlukları 4'er birim olur. Ve altıgenin çevresi 6 çarpı 4, o da eşittir 24 birim kare olarak karşıma çıkar. Doğru cevabım B şıkkı. Evet arkadaşlar, 2022 TYT'de sorulmuş bir soruyla karşınızdayım bu sefer. Çokgenin diyor bir düzgün çokgenin bir iç açısı bu şekilde hesaplanır diye bize bir ön bilgiyi vermiş. Sonra duvara asılı olan düzgün altıgen biçimindeki aynanın etrafına dikdörtgen biçimde sarı renkli özdeş plakalar. Plakalarında her birinin kenarı aynanın çakışacak şekil biçimde duvara yerleştirilmiş. Sonra plakaların aynalarının üzerinde olmayan köşeleri şekildeki gibi birleştirilerek çokgen biçimde çerçeve yapılmış. Aynanın çevresi 24 birim, çerçevenin çevresi 57 olarak verilmiş. Buna göre plakalardan her birinin alanı kaç birim karedir diyor. Şimdi bakın, her birine A diyorum bunların. Şöyle. Bunlar da 24 olduğu için her biri 4'er. Yani 4, 4, 4. Her biri bunların 4'er ya, 24'tü. Dolayısıyla buraları da 4 olur. 4 burası da. Yani 6A eşittir 57 eksi 24. Yani 6A eşittir 33 olup A değeri buradan 11 bölü 2 çıkar. Bir tanesinin alanından bahsediyoruz. 11 bölü 2 çarpı 4, yani o da 22 birim kare olarak karşıma çıkar. Yani doğru cevabım B şıkkıdır.